Merhaba arkadaşlar, ben Airsoft Askeri ve bugün sizlere gearbest nokta com'dan gelen yeni Airsoft ekipmanlarımı tanıtacağım. Evet, önce bir adet maket bıçağı ucuyla bakalım, açalım neler var, nasıl gelmiş. Paket birazcık hırpalanmış durumda ama bu kargo şirketiyle alakalı. Yani Gearbest'in bunu böyle teslim ettiğini düşünmüyorum. Şimdi içinden ne çıktı? Hong Kong firması bu. Çince açıklamalarıyla birlikte bir adet kağıt. Tabii ben bunları okuyamam ama bunların hepsini tek tek şimdi gözden geçireceğim. En uygun fiyatların Gearbest'te olduğunu gördüm. Şimdi mesela bir adet çok istediğim kask sipariş ettim. Bunları ilk defa açıyorum sizin karşınızda. Evet, kaskı açtık. Evet, gördüğünüz gibi bir adet siyah Airsoft kaskı. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Sonra tek tek hepsini masaya dizeceğim. O yüzden hop bir adet Baofeng telsiz. Baofeng U V B iki Plus V H F U H F çift bantlı programlanabilir walkie talkie diye geçiyor. Battery save özelliği var. F M radyosu falan var içinde. Şurada yazıyor hepsi. Ama F M radyosunu kullanır mıyız bilmiyorum. Bir adet tactical belt sipariş etmiştim. Bakalım bu nasılmış. Bunu da merak ediyorum açıkçası. Store şarjör koyma yeri ile birlikte gelmiş. İlginç. Bu elimdekilerle beraber. Bunu da kenara koyuyorum. Bir adet balaklava. Şimdi bu balaklava yüz koruması aslında bir, bir derecede. Hem soğuktan koruyor, hem B B'lerden koruyor, hem dişinizi koruyor, hem yanağınızı koruyor. Toz geçirmeyen, nefes alabileceğiniz bir balaklava. Fena değilmiş. Sonra Tactical Gloves. Başka? Holster. Bunu da belte takmak için aslında sipariş etmiştim. Elimde görmüş olduğunuz aparatla beraber pantolonunuzun yanına, kemerine. Ve bir adet de ne aldım kardeşlerim? Çanta. Aslında siyahını sipariş etmiştim ama yeşilini göndermişler. Önemli değil. Bu oyunlarda kullanabileceğimiz bir çanta. Şimdi isterseniz bunları buraya ben bir dizeyim. Neler sipariş etmişim hepsini bir görelim. Holster, kaymaz eldivenler, balaklava, kask. Kaskı şuraya koyalım. Kemer. Bunlar böyle ve de baofeng telsiz. Bu da burada. Şimdi şu görmüş olduğunuz aletlerin hepsi seksen dolar. Bu çanta on altı nokta doksan dokuz dolar. Balaklava yedi nokta otuz dokuz. Baofeng telsiz kırk beş dolarmış. yirmi dokuz nokta doksan dokuza inmiş. doksan dokuzda niye yazıyorlarsa sürekli. Bu eldivenler on iki nokta doksan, otuz dört nokta on sekiz dolar. Belt, sadece belt ve ona takılacak şeyler dokuz nokta kırk üç dolar. Bu elimdeki bu holster'da üç nokta otuz sekiz dolar. Kaskla başlayacağım. Yaklaşık olarak oynadığım oyunların yarısından fazlasında kaskla oynadım arkadaşlar. Bu kask ve bunun gibi kasklar aslında çok önemli şeyler. Kameranızı bağlayabileceğiniz bir adet montunuz da varsa, yani kamera takmak için gerekli olan bir aparatoda Onu da bu kısma şuradaki vidaları sökerek çıkartıp bu kısma yerleştirip videonuzu çekmeniz için gerekli kamerayı da buna takıp aynı zamanda oyun görüntüleri de çekebilirsiniz bu kaskla. Bu görmüş olduğunuz alanlara patchlerinizi yapıştırabilirsiniz. Mesela ben YouTube patchleri yaptırmıştım. Bazen bunları yapıştırıyorum yukarısına, tepesine. Yanlarına bunları koyuyorum. Hani beni görenler tanısın diye. Hem reklam oluyor. Ayrıca arkadaşlar böyle ufak poçlar var. Mesela bu poçun içinde benim asıl şu anda kullandığım multicam kaskımda duran kamerayı şarj etmesi için bir adet batarya kullanıyorum. Arka tarafındaki patch kısmına koyabiliyorum. Eğer kask kullanmak istemiyorsanız yani şapka da takabilirsiniz. Ben e, daha önce şapkayla da oynadım ama kamerayla çekim yaptığım için kamera şapkada kaskın önündeki mount kadar iyi durmuyor. Yani şapkada oynayabiliyor. Çünkü şu şekilde baktığı için kamera dallara falan çarptığınız zaman direkt yukarıya kalkabiliyor. Hiç oyunu çekemeyebiliyorsunuz gibi böyle problemler oldu. Bunun gibi ufak poçlar alıp bataryanızı ya da kullanmak istediğiniz artık operasyona göre ekstra e, aletleri, edevatları, minik gadgetları takamayacağınız için şapka daha böyle hmm, hızlı ve rahat oynamak isteyen airsoft oyuncularının yöneleceği bir şey. Aynı şekilde arkadaşlar yandaki raylarına da bu kaskların bir şeyler takılabiliyor. Yine taktik ekipmanlar takılabiliyor. Mesela fener gibi şeyler takabiliyorsunuz. Bu fenerin buraya girmesini sağlayan bir başka aparat daha var. O aparatın da bunun üzerinde olması lazım. Şimdi arkadaşlar benim üzerinde durmak istediğim aslında eldivenler. Bu eldivenler ellerimizi korumak dışında ayrıca tuttuğumuz oyuncakları, tutunduğumuz yerleri kavramamıza da yarıyor. Yani şu özellikle içerisindeki dokusu, bunlar kaymaz eldivenler. Özellikle yeni başlıyorsanız yani markaya, modele çok fazla takılmayın. Kaymayan, mümkünse şu minik kemik parçacıklarınızı koruyacak. Zevkinize göre, yani üzerinizdeki kamuflaja göre, ben siyah bir ekipman düzmek istediğim için siyah aldım eldivenleri de. Ona göre eldivenler, kaymayan eldivenler alırım. Çünkü neden önemli bu kaymayan eldivenler? Şimdi arkadaşlar bu benim şu anda oynadığım Airsoft oyuncağım. Arkadaşlar bu Airsoft oyuncakları pahalı modeller. Çok süper pahalı değiller belki ama yani şöyle düşünün. Elinizde telefonunuz var diyelim. Çok pahalı bir telefonunuz olduğu düşünün. Bu telefonunuzun elinizden düşmesini istemezsiniz hiçbir zaman. Bunu da, bu oyuncağı da aynı şekilde düşünün. Yani bir iPhone'a üç bin lira verdiğinizi tahmin edelim. üç bin lira verdiğiniz bir iPhone'un yere düşmesini istemediğiniz gibi aynı zamanda üç bin lira verdiğiniz bir oyuncağın da yere düşmesini hayatta istemezsiniz. Çünkü düştüğü zaman bozulabilir, kırılabilir ve oyuna devam etmenizi engeller. Şarjör değiştirirken bile şarjörünüz yere düşer, kırılır, parçalanabilir. O yüzden bunları kaymayan eldiven tercih ederseniz ne telefonunuzu ne de oyuncağınızı yere düşürürsünüz. Bir aksilik olmasını önceden önlersiniz. Şu balaklavadan bir başlayalım. Mesela giyelim, nasıl gözüküyor bilmiyorum. Mesela doğru sipariş etmiş miyiz? Balaklavayı neden kullanıyoruz? Yanaklarımı koruması yetiyor. Çünkü yanaklara bir boncuk, hızlı bir boncuk özellikle yakın mesafeden güçlü bir şekilde geldiğinde bu yanaklarınız çok yumuşak olduğu için buraları kanatabiliyor. Aynı şekilde burnunuzu da kanatıyor. Hatta bunu biraz aşağı indireyim. Bakın.
Bayağı SWAT timi gibi dolaşabilirim bu balaklavayla. Şimdi ben kaskımın içerisine arkadaşlar bütün koruma ekipmanlarımı koyuyorum. Bir yere gittiğim zaman, bir oyuna gittiğim zaman bu kaskın içerisinde hepsi dursun ve bunları unutmayayım diye. Çünkü bunlar koruma ekipmanları çok önemli dediğim gibi. Eldiven, maske, balaklava varsa. Bu kaskı da komple bu kaskı da motosiklet kasklarını taşıdığımız böyle bez çantalar var. Böyle çok hafif çantalar var. Bez bir çanta şurada çekince kapanıyor falan. Çünkü bu aynı zamanda mesela bu eşyayı e, yanınızda falan taşıyacaksanız, şehrin içerisinde falan gezeceksiniz, bir yerden bir yere gideceksiniz. Hani illaki hepimizin arabası her zaman olmuyor mesela oyun alanına giderken hepsini bagajda taşıyamıyoruz ki bagajda taşısak bile bunların kapalı durması önemli arkadaşlar. O yüzden bunları böyle bir çantayı da alıp sonra sırtınıza asıp apartmanda yukarıya çıkarken işte çıkır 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 komşuyla karşılaştın. E, elinde kasklarla olmaz tabii. Yani kocaman bir çantanız yoksa böyle bir paketle taşıyın. Ben bu Gearbest'ten aldığım bütün ekipmanları böyle taşıyacağım muhtemelen. Şimdi ben bu belti aldım ama bu tam bir tactical belt değil. Ha, neden aldım? Çünkü merak ettim. Bunun içerisinden çıkan şöyle çıt çıtlar var. Bu çıt çıtlar arkadaşlar bazı vestler var. O vestlerin dışarısında şurasından sarkan oralara geçirmek için, yani bu belt çok aşağı düşmesin diye. Bu dışarıdan sizi kavruyor. Yani palaska gibi. Yani elinizin altında durması için bazı şeylerin aslında poçu var bu beltin. Ve bu beltin üzerinde şu şekilde duracak. Çok ilginç gerçekten. Yani bunu ben de alırken fark etmemiştim. Sizin işinize yarayabilir, yarayamayabilir ama bu normal bir pistol için, yani yirmi sekiz B B alacak bir pistol şarjörü için ha değil. Bunun içerisine şu cırtları açıp, şimdi nasıl kullanacağız biz bunu? Şöyle kullanacağız. O yüzden şurasına taksak pek de hareket etmesini de istemiyorum ama muhtemelen hareket edecek. Yani neden böyle bir şey yapmışlar hiç anlamadım ya. Çok pek kullanışlı bir şeye benzemiyor ya. Bir adet Tokyo Mario böyle bin dokuz yüz on bir benzeri bir tabancam var. Şu an içi bomboş. Hiçbir şey yok içinde. Bunun içerisine şurada bir ip varmış arkadaşlar. Bu ipi kesmeden bu istediğiniz pozisyona gelmiyor. Bak oldu. Bunu da şu şekilde buraya takıyoruz. Şu belt üzerinden göstereyim. Beltinizde oyuncağınızın olması gereken yere yerleştiriyorsunuz. Yani bu mandal bunu sıkıştırıyor. Ya bu belti iki adet şarjör ve bir pistol holster'ıyla kullanabilirsiniz ama çok oynuyor ya. Yani biraz oynak. Yani eğer oynamazsa çok fazla fena değil. Şunu açıp bunu tutup çıkartıp bunu açıp bunu çekip çıkartıp takmanız lazım. Şimdi arkadaşlar Baofeng telsizimiz bu. Çok küçük bir telsiz bu. Aslında büyük bir telsiz değil. <laughs> Yani fotoğraflarında biraz daha büyük gözüküyordu ama küçük. Arkadaşlar içerisinden Bir adet kulaklığı çıktı. Kendine ait bir kulaklık. Bunun için ayrıca bunu ayrıntılı kullanmayı anlatmak için ayrıca bir video yapmak lazım arkadaşlar. Çünkü Baofeng'in çok fazla ayarı var ve yeni başlayan bir Airsoft oyuncusunun kullanması gereken bir telsiz değil bence. Fazla takımlı oyunlarda Baofeng telsizler sizin yardımcınız oluyor. Gördüğünüz gibi içerisinden bir adet telsizin kendisi çıktı. Bu pili de çıkartmak için şuradaki çenteye bastırıyorsunuz. Pili ayrı, kendisi ayrı geliyor. Ne yazık ki içinde şarj olmadığı için arkadaşlar çalışmıyor. Çalışması için de şuradaki çıt çıtı açıyorsunuz. Bu aynı zamanda volüm ayarı. Çıt çıtı açtığınız zaman şu an açık oluyor, kapalı oluyor. Böyle çalışan bir telsiz kendisi. Kabı mabı, poşetleri. Mandalı var. Şarj aleti var ama şarj aleti Türkiye'ye göre değil. Onun için ekstradan elektrikçiden bir fiş almak lazım. Ama ben daha almadım. Çünkü daha bu telsizi kullanmadım. Antenini böyle çevirerek takıyorsunuz. Şarj olması gerekiyor yaklaşık bir yedi sekiz saat. Şarj aleti de beraberinde geliyor. Aynı zamanda pili üzerindeyken şu iki noktaya bunu geçirdiğiniz zaman biraz dandik. Kendi kulaklığı var. Bu güzel. <laughs> Kendi kulaklığıyla gelmesi. Bu telsizi üzerinizde taşımak istiyorsanız bu mandalı da kullanmak için şuradaki iki vidayı söküyorsunuz. Ya bunu <sighs> keşke böyle yapmasalarmış be. Ya çok zor bunu böyle şey yapmak. Abi şarjlı matkap getirseydim keşke ya. Bunu böyle takması işkence, Çin işkencesi baya. Şuradaki vidaları buraya takmak hakikaten zor. Ama ilk önce bir tanesini taktıktan sonra biraz sanırım bu tornavida bunun için büyük. Gördüğünüz gibi mandalı taktım. Artık istediğimiz bir yere bu mandal sayesinde mesela düşmeyecek biçimde geçebilir. Burada bir adet konuşma butonumuz var. Şu. Bir de tabii şurada bir girişi var. Bu girişe de içinden çıkan kulaklığını ve bunu da beltinizin önünde veya tam arkanızda olabilir. Şimdi bunun mikrofonu ve P T T tuşu var bir tane burada. Şurada minik. Buna basarak konuşuyorsunuz. Konuşan Airsoft askeri. Beni duyan var mı? Açıklamalarda bu anlattığım ürünlerin linklerini vereceğim. Eğer almak isterseniz güvenerek alabilirsiniz. Son olarak çantayı anlatacağım. Askeri, asker yeşili bayağı bildiğiniz taktik bir çanta. Bunu uzun Airsoft oyunlarında dört saat, beş saat, on iki saat süren, belki iki saat süren orman içerisinde günlük kullanıma da açık bir çanta. Bu çantanın içine bakalım neler sığacak. Bir şişede su koyacağım. Oyun alanına giderken arkadaşlar suyunuz olsun her zaman. İster kısa olsun ister uzun olsun her zaman bir litre bir suyunuzu koyun önce. Çok da ağır olmaması için yani tactical beltimi koyarım herhalde şunları. Ya muhtemelen kask ıı, ya belki de sığabilir ya. Hani e, fermuarların patlamaması için tabii bunun alması gerekenden daha fazla şey kesinlikle buna koymayın. Mesela bakalım. Yok. İşte balaklavanız, eldivenleriniz, maskeniz.
Minik poçlarınızı koyun. Yedek bir adet şarjör koyabilirsiniz. Yani mesela yanınızda taşımanız tehlikeli olan telefon bence çantanızda taşıyın. Yani eğer ceplerinizde cırt cırt yoksa, kargo pantolon kullanmıyorsanız ya da düşebilirse. Benim bir kere bir oyunda düşmüştü telefonum. Dediğim gibi günlük kullanım için de uygun. Bu tarafta da gözleri var. Ama yani arkadaşlar çok amaçlı bir çanta. Ya böyle bir çantaya sahip olun derim ya. Bu benim ne zamandır yoktu. İster okula gidin, ister oyuna gidin. Ön tarafta da çıt çıtları var. Bayağı, bayağı sağlam. Ve oyunda oynarken, koşarken, atlarken, zıplarken bu pek üzerinizde hareket etmesin arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Gearbest'ten aldığım bu ekipmanları sizlere tanıttım. Airsoft oyunlarına başlarken, ekipman seçerken Gearbest'i kask, eldiven, varsa eğer maske, gene çanta. Çok kullanışlı ürünler bunlar. Süper kaliteli değil ama kaliteli ve size Airsoft oyunlarında ciddi manada rahatlatacak ürünler. Yani özellikle bu çantayı çok beğendim. Bu günlük kullanımda da çok güzel gider. Okula gidiyorsanız bunu taşıyabilirsiniz. Bununla kitaplarınızı, defterlerinizi, laptopunuzu, cüzdanınızı, kaleminizi, her şeyinizi taşıyabilirsiniz. Bu çantayı gerçekten çok beğendim. Belki ben de günlük kullanımda bunu kullanabilirim, bilmiyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim kanallara abone olmayı, tavsiye ettiğim videoları izlemeyi de unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
GearBest, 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 GearBest.